Konu Latinceydi değil mi?
Ayaklı gazete.
Ben değilim ya.
Ayaklı gazete Sadık.
<laughs>
Evet, gidiler.
Kendisini çekmesi lazım.
Sadık konuşturdu gene yeteneğini.
Yo yo wow.
Bardak lazım.
Buyur senin türün.
Evet, konuşma lan.
O bardağı kimyasal şeye atalım biz ya.
<laughs>
Ey harbi onu atmak lazım.
Onu var ya.
O bardak daha kullanılmaz.
Klora atalım onu. <laughs>
Klora.
O bardak daha kullanılmaz, ben söyleyeyim yani.
O bardağı atalım ya.
Sadık gece vakti senin keyfini bozmak istemiyorum. Sen
Sadık konuşma lan.
suyunu iç bak. Espri yapmıyorum. Şey yapma lütfen.
Yaparsa var ya sen kalkıp gidersin öyle diyor.
Evet.
Her zaman yaptım ama hiçbir zaman kalkıp gitmedim.
Konuşma lan.
Burak ama hatırlatayım, sen de buna şey yapıyorsun.
Sen de giriyorsun. <laughs>
Ben de mi dahilim buna?
Vay.
<laughs> Yani Sadık devam etmek istemiyorum. Anladım.
O zaman Roma padişahım senden büyük Allah var falan. <laughs>
Utandırdın çocuğu bak görüyorsun. Utandı.
Galiba. Ben de.
Evet sakalları görüyorsunuz. Şu an kıl sarkıyor burnundan.
Burun deliklerini görüyorsun şu an.
<laughs> Sadece görüyorum bak bak. <laughs>
Of course. <laughs>
Kafkas. <laughs>
Dekoratif. Çekiyor.